Türkiye'nin aylardır gündeminde olan Narin cinayeti davası karara bağlandı. Mahkeme heyeti anne Yüksel, abi Enes ve amca Salim Güran'a ağırlaştırılmış müebbet, Nevzat Bahtiyar'a ise dört yıl altı ay hapis cezası verdi. Karar sonrası Nevzat Bahtiyar'ın avukatı Ali Er Yılmaz T V yüze özel açıklamalar yaptı. Kendimize farklı bir savunma stratejisi geliştirdik ve Nevzat'ın nasıl savunma yapacağına ilişkin yüzlerce kez çalışma yaptık. Sonunda da başarılı olduğumuzu düşünüyorum dedi.
otuz gün önce bir sloganla yola çıktık. Dedik ki Nevzat suçlu ancak katil değil.
Kamuoyunun aylardır yakından takip ettiği Narin cinayeti davasında karar açıklandı. Dört sanıktan üçüne ağırlaştırılmış müebbet, Nevzat Bahtiyar'a ise dört yıl altı ay hapis cezası verildi.
Zor da olsa e, günün sonunda gerçek suçlular cezasını buldu. Hak ettikleri cezayı da yatacaklar. Az da olsa toplum vicdanı rahatladı ve e, işlemediği bir suçtan yargılanan Nevzat da e, yine hak ettiği cezayı aldı.
Karar sonrası tarafların avukatları, uzman yorumcular ve davayı takip eden T V yüz ekibi Cansu Canan'la Hayata Dair özel programında buluştu. Türkiye davanın tüm ayrıntılarının, kararla ilgili tüm detayların tüm taraflarca konuşulduğu ve tartışıldığı bu yayına kilitlendi.
E, çok güzel bir soru soruyorsunuz. Tamam. Neye göre söylüyorum?
Davanın sonucuna ve verilen karara ilişkin tartışmalar sürerken Nevzat Bahtiyar'ın avukatı Ali Er Yılmaz da bu programa bir video ile katıldı. T V yüze özel açıklamalar yaptı.
Nevzat Bahtiyar'ın e, vekilliğini aldığımızdan bugüne kadar e, gerçekten çok zorlu bir dönem geçirdik. Davanın önemi ve hassasiyetinin yanında toplumun baskısı da üzerimize ekstradan bir e, güç oluşturdu. Hem müvekkilimiz Nevzat Bahtiyar'ın e, hakları için mücadele ederken aynı zamanda da toplumun beklentilerini karşılamaya gayret ettik.
Er Yılmaz, Nevzat'ın mahkemede yapacağı savunmasına hazırlanırken nasıl bir yol izlediklerini anlattı.
Diğer avukatların mahkeme heyetine karşı özellikle usul hukukundan başlayıp e, diğer mevzulara kadar uzanan e, eleştirilerine biz hiçbir zaman girmedik. E, ne gerek ne e, mahkeme heyetini ne de diğer devlet kurumlarını hiçbir zaman karşımıza almadık. Odaklandığımız tek şey e, dava için hazırlamış olduğumuz savunmamız oldu.
Er Yılmaz, Nevzat'ın savunması üzerinde defalarca kez çalıştıklarını söyledi.
Müvekkilimiz e, Nevzat Bahtiyar'ın e, bu dava için savunmalara hazırlanması e, bizim için e, en zor işlerden birisi oldu. E, yaklaşık iki günümüzü aldı. Nevzat'ın e, duruşmada nasıl savunma yapacağını, nasıl konuşacağını, e, hangi mimik ve el hareketleriyle e, savunmasını e, gerçekleştireceği hususunda yüzlerce defa çalışmalar yaptık. Bu oldukça zordu ama bu konuda da başarılı olduk diye düşünüyorum.
Karar açıklandıktan sonra itirafçı Nevzat Bahtiyar'a verilen ceza tartışmaları da beraberinde getirmişti. Er Yılmaz açıklamalarında o tartışmalara da yanıt verdi.
Belki vicdanları rahatlatmadı. Aldığı ceza birçoğuna göre az kaldı. Ancak şunu unutmamak gerekiyor ki cinayete iştirakten beraat ettikten sonra kendisine verilebilecek tek ceza delilleri karartmak ve yok etmekten dolayıydı. Ve bu suçun e, kanundaki alt sınırı altı ay, üst sınırı ise beş yıl. Dolayısıyla mahkemenin verebileceği en üst ceza beş yılken dört yıl altı ay gibi bir ceza vererek kendi takdir hakkını kullandı mahkeme.